Sana çay içecek misin? He?
Yok, ben değil.
Çay içecek mi? Hı?
Gitmiyoruz. Sana dinle beni.
Kırılmadı, kırılmadı.
Benim daha sık Fransızca konuşmamız gerekiyor.
Duruyor yerinde.
Ha? Belki çok yakında Paris'e döneceğiz ama sen Fransız olduğun halde dilini bilmiyorsun.
Kamera.
Bundan böyle bir arada
Bu nedir Öykü?
Arkadaşlar varsa gel şurada yiyin oğlum.
Git çay içeceğiz Öykü, koş.
Toi et moi, on parle français contemporanément. Bana söz verdin. Bütün gücüne çalışmak zorundasın. Yapacak mısın? Söz mü?
Hay meğersin sen. Zilli.
Kafan düşer, gel bir yana, gel var oradan, gel böyle.
Zilli. Zilli.
Baba gel. Baba gel. Baba gel. Baba gel.
Ha. Dur göstereyim. Ha, bak nereye gör. Ha. Bak Umut. Bak Umut.
Erkeğin yok burada.
Bak Umut. Bak Umut. Kimdir o?
Görüyor musun beni?
Umut. Bak gördün mü Umut? Hani Umut? Bak burada. Gördün mü?
Nasıl girdim onun içine ben?
Ana Umut içine giymiş. Ana gördün mü? Geldi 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 geldi. Bak nene de orada. Aha kalktı nene. Aha, sen de git oraya. Ben de çekeyim. Hadi git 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 git.
Gel.
Umut'un yanına git git.
Gel gel gel.
Gel.
Otur et ben yiyeyim, sen ona bak. Çayımı içeyim.
Gel kız.
Bir gün Paris'e mutlaka geleceksin.
Bu ne?
Poz verelim hadi, poz poz.
Böyle mi çıkıyor?
Yok, çıkar.
Çektiğin zaman çıkıyor. Çektiğin zaman çıkmıyor mu? Tamam geçin bakalım.
Gel
Geçin de bir güzel çekeyim sizi.
Gel çay içelim Öykü.
Git, git, Öykü git.
Gel buraya.
Heh, yine çekilmeye başladı.
Ekmek de getireyim mi?
Bu çok hafif ya.
Diğerleri de Almandı. Hatta bizi bir Alman rahip evlendirdi. Ayrıca sen de oradaydın.
Baba gel.
Bir gün nerede bulunduğunu da anlatacağım sana.
Öykücüğüm.
Hı?
Çay mı içeceksin? Baba da içsin mi?
Yemek istersen sana
Bak Umut da geliyor. Umut da içsin mi?
Kırarsın, bardak kuma da kırarsın, alır.
Ne?
Diyen gel, sen diyen gel çay iç.
Umut da çay içsin mi Öykü?
Şey.
Amca sen küçük bardakla mı içeceksin?
Fark etme, büyükler doldur da bir bardak adam gibi çay iç.
Baba. Bak.
Lideri olan adam
Acı.
yerliler
Sen ne yapıyorsun kızım?
Çık. Çık.
Bak neneye de çekelim.
Ne?
bana sakin olmamı dışarı çıkmamı
Ne ne? Ama.
Bak Umut da çekelim ha. Umut çay dolduruyor bak.
sonra
Ne yapıyor Umut?
silah aldı. Namusu şu uzunlukta
Ama
Umut ne yapıyor Umut? Ne yapıyormuş kızım? Söyle, çay dolduruyor. Söyle bakalım. Umut ne yapıyor güzelim? O ne? O ne?
İngilizce konuş.
Onu göster neymiş? Ah, o ne kızım?
Öykü bu ne?
Öykü o ne?
Nene.
Şu ne? Şu ne? O ne?
Umada.
Yumurta. Yumurta. Bu kim?
Nene.
Babaanne.
Babaanne.
Bak babaanne. Onun adı neymiş? Nene değil. Ne? Babaanne. Nene yok. Babaanne var.
Nene.
Nene yok. Baba.
Nene.
Babaanne. Evet.
Yaya.
Stay ne oluyor stay?
Nene.
10 dakika olmuş herhalde, bir saat.
Pilav ne?
He.
Umut, Umut.
He, söyle.
Bu hoş aksan nereden geliyor?
Önce öp. Gel.
Fransa'dan.
Gel öp açayım. Öp. Oh.
Normal
Sana da açtım.
Benim için benimle genişlemeniz büyük bir incelik.
Baba.
Yorum.
Ver babaya da.
Nene.
Ayrıca
Neneye de ver.
Oh, baba. Baba ne?
ben bu yardım
Hangisi <laughs>
Babaanne bak değil mi?
Ben bana.
Öğrenmiş hemen.
Ben.
bu çok önemli.
Baba ne?
Büyü mü vereyim yoksa?
Babaanne ye ye. Babaanne ye.
Hangisini alırsın?
Doktor musunuz?
İşine gelmedi zaman nene nene.
Nene, babaanne. Ha Öykü.
Neden hayvan doktoru olmayı seçtiniz?
Gel yumurta ye gel.
Hayvanın insanlar kadar çok konuşmuyor ve
Gel yumurta ye Öykü.
Kaset sen kaça alıyorsun kasetleri?
hasta numarası da yapmıyor.
Kasetleri Tahtakale'den almıştım ya. 5 milyon muydu neydi?
4 milyona buradan alıyorum ben.
Baba ne?
İlaç diye ondan şeker veriyor.
4, 5.
Şimdi almıyordum ya 4 milyon.
Her tarafta dolu.
Belki de işe yarıyor tabii.
CD'cilerde 4 milyon, 5 milyon. Hem de Sony'nin kasetleri.
Sadece şeker mi?
Bir hastalığın tedavisinde
Ye ye. Yumurta da yiyecek misin bundan?
ilaçların iyileştirici etkisi belli bir orandadır. Ama geri kalanı beyinde biter.
Hmm.
Ben de o kısmı destekliyorum işte.
Nene al çayını iç nene.
Ama gerçekten hasta olanlar da var.
Dur.
Biliyorum.
Ama CD yaptırdın mı hiç kasetlerden?
Ama gerçek ilaç yok.
Ben yaptırdım. Bütünsünü yaptırdım da üzerlerine çekmeyeceğim yalnızca onlar.
Hayvanları tedavi etmek daha mı kolay?
Anlamadım.
Kaybolmaz.
Hayvanları tedavi etmek diyorum, daha mı kolay?
Al.
Kasette saklamak çok güzel ya.
Hayır.
He?
Çok daha zor.
Orijinal çekimi.
Al bakalım.
Kasette saklamak güzel aslında.
CD'ler de var, saklıyorum ama asıl kaset.
Su ister misiniz?
Hayır, sağ olun.
Bir fincan falan bulayım mı?
Hayır. Bir susamadım.
Değil mi ya?
Hayvanları tedavi etmek daha zor çünkü... Oh, tamam.
Okay.
Bak ya.
Çünkü tedaviden önce hastalığı tespit etmek lazım.
Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor.
Hasta hayvanda genellikle acı çeker.
Getir, Fatma getir.
Bak şöyle, şöyle havaya.
Bu acının kaynağını bulmak gerekir.
Böyle.
Ayrıca şeker numarası hayvanlarda işe yaramaz.
Almıyor ula, almıyor. Bir tane al, bir tek dökeceğim.
Ona da çay dökeyim hafiften avına.
Dökeceğim, sıkın dökeceğim.
Az onu çay. Ha bunu al, bunu.
Aa, sizi buralara kadar getiren neydi?
Tamam. Sen de çek.
Aşk?
Hello.
Tamam. Bir tane de şeker atalım soğusun.
Aşk mı? Batı'ya mı aşık değilsin?
Hayır. Ama kocam Batı'ya aşıktı diyebilirim.
Tamam.
Bir tane mi attı? Bir tane daha attı.
Hani ula etmek,
Demek o da Fransız ha?
Evet, öyle.
ula hani etmek ha.
Tamam.
Hani etmek.
Bu da anne.
Neden daha fazla Fransız yok?
Aman.
Seyahat etmeyi pek sevmezler.
Bu kim?
Neden peki?
Şey, çünkü Fransızlar ülkelerinden uzaktayken Fransız olmayan her şeyden nefret eder.
Kim? O kim? Bu kim?
Babaanne.
Bence ülkelerinde de Fransız olmayan her şeyden nefret ediyorlar.
Bu babaannem bu.
Nene.
Babaanne, babaanne. Nene bitti. Babaanne var, tamam mı?
Oo.
Babaanne var, tamam şimdi.
İyi geceler.
Umut Çakmak.
İyi geceler. Teşekkür ederim.
Umut.
Efendim. Tamam getir bakayım bana onu. Tamam getir bakayım.
Nedir o kızım? Kimin o? Umut'un. Nedir o?
Bize bir dakikanız var mı? Bir dakikanın yeteceğinden emin misin?
Ver. Aferin.
Umut Çakmak.
<laughs>
Senin hani çakmağın?
Kesince izin yardım olmadan gazeteyi satma yok.
Öykünün çakmağı hani? Yok mu?
Bir engelli yarışı.
Yok.
Redmond gazetesi düzenliyor ve herkese açık. Zengin, yoksul, erkek, kadın, yaşlı, genç her isteyen katılabilir.
Ağzından elini çıkart. Elin çıksın şöyle.
Çok ilginç, bugün gelemiyoruz.
Aha.
Parlak bir fikrin altındaki Bütün koşucular en zayıflar en ön sırada.
Ayağına bak, ayağına. Bak. Uf olmuş. Neresi uf oldu? Umut'a göster.
Orta sikletler ikinci
Uf,
Göster
sırada.
neresi olmuş?
bakayım.
Ağır sikletler üçüncü sırada ve
Burada.
Umut'a göster. Neresi uf olmuş kızım?
son olarak da atlılar dördüncü sırada yer alıyor. İşaretle aynı anda yarışa
Burada.
Ha, göster.
başlayacaklar.
Umut'a göster.
Levi Springfield,
Bak Umut abi.
Göster bakayım.
yani Redmond gazetesinin sahibi ve
Bak.
Hani?
kurucusu, birinciye 60 dönüm toprak veriyor.
Uf olmuş. Göster uf olmuş.
İkinciye 50 dönüm, üçüncüye de 40 dönüm.
Göster göster. Aa, abi uf olmuş. Bak. Oo, benim kızım uf olmuş orası.
120 ve 10 erkekler
Hey.
Şişmiş de uf olmuş.
çiğ.
Orada da mı var?
Uf olmuş ya.
1, 2, 3, 4,
Nene.
Şurada düştü.
Düştü.
Nerede düştün sen?
Nene.
Nene mi düşürdü? Uf uf Umut uf.
Bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Büşra düşürdü. Büşra düşürmüş de kızım uf olmuş. Uf. Çok mu acıyor?
Ama
Gracias.
Umut ne olmuş? Düşmüş mü?
Hmm.
de bak bak.
Şimdi nasıl?
Bak.
Çok daha iyi.